Arkadaşlar merhaba. Bugün şut çekiyoruz. Hu. Neden ben hu dedim ya? Videonun daha başındayım, ağlayacağım ama. Şut çekiyoruz yani serbest vuruş. Saat geç oldu maalesef, şimdi atıyorum. Şuradan şöyle bir saplar mıyız? Sapladık mı? Hayır, saplayamadık. Bak nasıl mı? Ne yapacağız mı? Kaleciye girebileceğimiz kadar yani kaleciye gol atmaya çalışacağız. Benim amacım o. Bütün YouTuber'ların amacı gol atmak. Benim amacım da direkten gol atmak. Neden dakika bir direkin oralara atıyorsun derseniz şimdi anladınız işte. Vale atamam ki. Valeyi bu oyun bilmiyor. Valeyi bilenler, bilmeyenler Samet Kocabaş'ı izlesin, öğrenirler. Buradan da selam olsun. Bak şimdi Jesus ne alaka? Dur bakalım. Oyuncu yapıyorduk lan. Müller, Müller, Müller. Müller yes. Bak kaleci vuruyor. Miller. Ben bunu ilk başta bu oyunu ben kaç yıl önce oynamıştım. Bu oyuncunun ismini şey diyordum. Müller diyordum. Çünkü o zamanlar benim zamanımda Müller ünlüydü biraz. Çok az. YouTube'a açtığımda hep Müller, Müller, Müller çıkıyordu. Oradan ben de Müller diyordum. BS oynamayan adam mıdır Hamsi? Bak şurada bir tane, uy, tam saplıyorduk. Bak artık direkt atmam gerek yok. Direkt direkt gol. Müller buradan atmaz ki ama. Uy, gol mü? Hayır. Dışarıda ya. Gol. Gol. Kanatını göstereyim mi bakın. Evet, kanatı doğruymuş. Çıkmış. Şu an o şey yapan, çıktı diyen kişi var ya. Nereden bildin ya? Çok komik bir şey yapacağım şimdi. Bakın falsoya bakın. Falsom çok iyidir. Miller'dir ismi. Bu oyunu bu arada ben artık bok gibi oynuyorum. Kaç kere söyledim ya ben bunu. Ya bugün bunu atmam, yarına bekletirim. Ya da bunu yarın atarım. Şimdi bugünkünü de şimdi yaparım. Hani öyle düşünceler yapıyor. Oha, dayanamadım. Öyle bir tezgah vurmuş. Gol değil.
Bir dakika. Golse inadına inadına topa bakacağım. Bak, gol değil dediğimde gol değil olacak bak. Gol değil. Ama ben attım bak. Tam kaleye doğru olursa gol olacak. Bak, çıkıyor. Gol olacak. <laughs> Bak. Bakın kanıtı. Bu da. Atıyor ve kaleye 90'ı mı giriyor acaba lan? Lan ne oluyor? Happy. Bak buradan bir Quaresma skill. Üf. Kesinlikle Quaresma'ydı. Benim oyuncunum Quaresma yapamaz çünkü Quaresma unutulmaz. Boş boşuna laf uydurdum az önce. Ben mal mıyım acaba? İyi yapmış mıyım? Bak bu videoda en çok kullandığım kelime hangisi? B. Ayı. C. Ay, hangi oyunu oynadım? Hangi oyunu oynuyorum şu an? Bilin bakalım. Diğer videoda söylemiştim. Hemen diğer videoya girmeyin. Avokado yeme girmeyin. Görüntülüyorsunuz, görüntülüyorsunuz. Ama like atmıyorsunuz. Uy, tam girdi bak. Tam girdi. Uy. Füze attık sanki be. Neden böyle şey? Bak, gelişmiş eğitim. Bir vursak gol mü? Bakalım. Ya, içeride tutuyor hakem. Hakem kırmızı kart ver şuna. Şimdi korner. Kornerden atıyoruz. Ve değil. Ve abi bu ne ya? Durun bir dakika. Ndombele <laughs> oradan atamaz. Ben nasıl atacağım? Uy. Ndombele. Arkadaşlar devam ediyoruz. Üf, yakıyorum. O gol olsa ben şaşıyı kalırım. Üf, toz koparan İskender. Deniz üstü köprüsü. Bu arada ama benim izlediğim YouTuber'ları ilk bilen kişiye 10.000 dolar, <laughs> şaka şaka. 10.000 doları ben nereden bulayım? Bak, bir koysak buradan tam damına. Ya da bak nasıl mı koyacaksın? Tam ortaya. Bak bu olmuyor. En iyi koyma şeklini göstereceğim. Fazla attım sanırım. Evet, fazla atmışım. I'm sorry, I'm sorry. Şimdi tam oldu.
Ama oyuncu almıyor işte. Bende mi suç? Hayır. Onda mı suç? Evet. O gol olsa antene çarpıp Kenan Yıldız olurdum. Hatta 2 saniyede. Kenan Yıldız buradan selam. <laughs> Selam. Ya of, tam gol oluyordu be. Kaleciyi öldürmeye çalışıyoruz part 2. Ve uy, oradan bir atacaktı bir. Suluca bak ayaklarınızı, ay o ne alaka ya. Çok uy. Konuşmadım, 90 oldu. Buna kayıt altına alın. Yani iyi olur. Kardeşime attı dersiniz abinize. Abiniz size sus lan der. Ne güzel işte. Bak havaya atıyorum ya. Üf bak tam Panenka. Panenka ve ne ya? Kandırdım naz yarim. Daha çılgın göz. Arkada şu an operasyon oluyor. <laughs> Uy. Operasyon yani bir şey olmuyor. Şakasına dedim. İyi yapmış mıyım? Bak şu 4 şutumu da kafayla vuracağım da bu sayılmaz, tamam mı? Bunu gol atalım, bu sayısın. Ay bakın golü izleyin kendi kalesine. Buna da kayıt altına. Bak kendi kalesine atıyor. Hamlelerini en iyi hale getirmek için sahaya götür antrenman modunu. Şöyle bir at. Bununla bak. Gol. Gol olmak zorunda değil. Sadece kafayla atmam gerek de. Bunu belki atamam da. Ben attım. Harbi ben attım. Harbi. Harbi bak. Hatta kanıtı. Buradan alıyorsun topu. Ben gol atayım bir. Ya olmadı da. Ya varsayılan. Şu an videoda olduğumu unuttum ya. Tam da gol olacaktı lan. Ay ne alaka? Uy. Bir dakika unuttum. Şu 4 şutu daha şey yapıyordum da az önce kafadan atmıştım. Bunu da kafadan attım. Tamam hadi. Bu 4 şutu da yapacağım zaten. Bir dakika sonra videoyu kapatacağız. <laughs> Bu kafa bir.
Bu kafa 3. Az önce attım, gördüler. Ya dur, bunda oyuncu suçlu. Bu da 4. Bunu saymıyoruz çünkü ben fazla attım. Her şeyi de saymıyoruz diyor çocuk. Bak kafasına değdi mi? Değdi. O zaman sayıyoruz. Kafasına değmesi gerek. Aa değdi. Değdi hocam, değdi. Az önce yanlışlıkla orta açtım. Yani tam videoyu kapatacaktım da. Lan hala orta açmaya devam ediyor bu. Mucuk elma değilse ki. Düştüm mapuzlarımdan, ümit veren kül olur. Düştüm mapuzlarımdan. Gol ada gula ada. Bakın izleyin topu. Gelişine vuruyorum. Bunu da kayıt altına aldım. Shorts'unu çekerim. Yani ben her şeyi kayıt altına aldırırım baba. Babam <laughs> onlar yoksa benim babam <laughs> ne alaka ya? Şu an Quaresma. Bak girdi içeri, sayılıyor. Uy, ben de rahatım. Hadi videoyu kapatıyorum. İpsver'i izleyeceğim ya da ödevlerimi yapacağım. Bye. Lan şunu da atayım bari. Hadi gol atana kadar videoyu kapatmıyorum. Israrcı oldum ya. Çok kolay gol atayım. Şimdi kapatma kapatma diyorsunuz da maalesef. Düştüm mapuzolarımdan, ümit veren kül olur. Ben nedense hep bu müziği söylüyorum bazenleri. Düştüm mapuzolarımdan, ümit veren kül olur. Gol kanıtı hatta. Sıkıldım yani. Vuruyor. Panenka ve gol. Baylar, beyler, var olun, can olun. Bak. <laughs> Oh. Müller'e bakalım da. Bak normalde bak ya Müller. Ha Müller bu mu? Ana. Bak ne güzel duruyor paşam, orada yatıyor bak. Selamun aleyküm diyor size. Eyvallah, hadi bay bay.